Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baklava yapacağız. Gördüğünüz malzemelerden iki çeşit baklava yapacağım. Biri cevizli baklava, diğeri ise fındıklı soğuk baklava. Şimdi yapılışına geçelim. Hamur yoğurma kabımın içerisinde bir adet yumurtam vardı. Üzerine bir şişe sade maden suyu koydum. Bir bardak su ve bir bardak da sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı sirkesini de ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimizi karıştıralım. Ununu da kattıktan sonra hamurumuzu yoğuralım. Arkadaşlar toplamda sekiz sekiz buçuk su bardağı arası un kullandım. Bu arada tuzunu katmayı unutmuşum. Bir çay kaşığı da tuz ilave edelim. Arkadaşlar şimdi hamurumu hafif unlamış olduğum tezgahımın üzerine alacağım. Özleşene kadar hamuru yoğuracağım. Yoğurduğunuz hamur elinize veya tezgaha yapışacak gibi olursa hafif tezgahı unlayın, tekrardan yoğurmaya devam edin. Şimdi yoğurma işlemim bitti. Hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Arkadaşlar bunun için yarım saat kırk dakika yeterlidir. Kıvamını da sizlere şöyle göstereyim. Hamurumuz dinlenirken üzerine ve aralarına sürmek için yağını hazırlayalım. Bunun için ilk önce bir tepsilik ölçüsünü vereceğim arkadaşlar. İlk önce tereyağını eritelim. Dileyenler tereyağı ve margarin karışımı yapabilirler. Bir tepsi için iki yüz gram tereyağı kullanıyorum. Yağım böyle olunca ocaktan indiriyorum ve üzerine biriken köpükleri alacağım.
Bu köpükleri almadığımız zaman pişerken hemen yanıyor ve baklavanın üzerinde siyah bir görüntü oluşuyor. O yüzden mutlaka alalım arkadaşlar. Şimdi de sıvı yağını ilave edip bu yağlı karışımı kenara alacağım. Bir tepsi için toplamda iki adet yufka açacağız. Çok ince olmasına gerek yok arkadaşlar. Hamurumu açtıktan sonra arkadaşlar ben dikdörtgen tepsiye göre hamurumu kesiyorum. Bunu yuvarlak tepsiye de yapabilirsiniz. Tepsime göre kestiğim parçayı en alta koyuyorum. Ve diğer parçaları da onun üzerine gelecek şekilde koyacağım. Ara katlarını hafifçe yağlıyoruz.
Son katına bolca ceviz serpiştirdikten sonra diğer hamurumu da aynı şekilde açacağım. Tepsimin en üstüne koymak için bu parçayı kenara kaldıracağım. Geriye kalan küçük parçaları da böyle tepsimize koyuyoruz. Kenarlarını bıçakla veya böyle spatula ile düzeltebilirsiniz. Diğer tarafını kesmeden önce hafifçe yağlayalım.
Son olarak da üzerine bolca yağını döküyoruz. Ben sizlere bir ölçüsünü verdim. Açıklamalar kısmında iki tepsi içinde ne kadar yağ kullanmamız gerektiğini yazacağım. Bu arada çok sevinçliyim arkadaşlar. Neden derseniz yağını döktükten sonra fırını yakmaya gitmiştim. Postacı gelmiş, beklediğim pin kodunu bırakmış. Bir yıl önce kanalıma videolar yüklemeye başladım. Arkadaşlar sizlerin sayesinde videolarım izlendi ve kanalım para kazanmaya açıldı. O parayı hemen alamıyoruz arkadaşlar. Bizlere bizim doğru kişi olduğumuzu bil-, öğrenmeleri için pin kodu gönderiyorlar. O pin kodum geldi ve ben o doğrulama kodunu girdim. Ben diğer işlemlerimi hallettim. Bu konuyla ilgili öğrenmek istediğiniz soruları yorumlara yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Arkadaşlar baklavamı önceden ısıtılmış yüz yetmiş dereceli fırında kontrollü bir şekilde yaklaşık bir saat kadar pişiriyoruz. Bu süre fırından fırına değiştiği için arkadaşlar kontrollü bir şekilde pişirin. Soğuk baklavamızın arasına fındık içi koyuyoruz. Diğer hamuru da aynı şekilde açtım ve şimdi bunu kare şeklinde keseceğim. Şimdi de soğuk baklavamızın şerbetini dökelim. Bunun için dört buçuk su bardağı süt kullanacağız. üç buçuk dört su bardağı arası da toz şeker. Bu sizin damak zevkinize göre değişebilir. İsterseniz arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da nişasta katıp şerbetimizi karıştıralım. Şerbetimiz bir taşım kaynadıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Soğuyan şerbetin içerisine bir paket vanilya ilave ediyoruz.
Baklavam pişti. İlk sıcağı çıktı. Yaklaşık bir on dakika sonra arkadaşlar üzerine oda sıcaklığındaki şerbetimizi döküyoruz. Şerbetinin içerisine nişasta kattığım için krema katma ihtiyacı duymuyorum arkadaşlar, ama isterseniz ocaktan aldıktan sonra içerisine bir paket krema katabilirsiniz. Evet, baklavamızın son dokunuşlarını yapıyoruz. Şimdi ben üzerine Nesquik tozu koyuyorum. Eğer Nesquik'iniz yoksa kakao ve pudra şekerini karıştırarak yapmanızı tavsiye ederim. Son olarak da üzerine rendelenmiş çikolata serpiştiriyorum. Evet, iki tepsi baklavamız oldu gördünüz arkadaşlar. Ama diğer tatlımın şerbetini şimdi dökmeyeceğim. Onu daha sonra dökeceğim ama onu da sizlere göstereceğim. Bu baklavamın da şerbetini dökeceğim. Bunun için dört su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ve çeyrek limonu tenceremizi alıp ocağa koyalım. İlk önce harlı ateşte kaynatmaya başlayalım arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını yarıma alıp yaklaşık on on iki dakika sonra şerbetimizi ocaktan alalım. Şerbetini dökelim. Baklavamız oda sıcaklığında, şerbetimiz sıcak olsun. Dilerseniz ölçüleri yarıya indirip ister soğuk baklavayı isterseniz de cevizli baklava olarak yapabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.